Muhterem kardeşlerim, köylerde, şehirlerde, kariyelerde görev yapan imam hatipler gerçekten namaz kıldırma memuru mudur? Yoksa büyük bir görevi icra eden o bölgenin manevi din danışmanları mıdır? Elbette ki imamlar bulunmuş olduğu bölgenin, sorumlu olduğu bölgenin manevi din danışmanlarıdır. Yani dini meseleleri halkın danışabileceği devletin yegane görevlileridir. Kardeşlerim, nasıl ki sosyal meselelerde, iktisadi ve ticari meselelerde toplum devletten kopuk yaşayamazsa, devletin denetimi ve gözetimi toplumun üzerinde ise, dini meselelerin de deruhte edilmesinde toplum devletten kopuk yaşayamaz. Sorumluluğu olmayan, amacı olmayan, gayesi olmayan bir kişinin bir bölgede imam olması, halkın manevi danışmanı olması elbette düşünülemez.